Sonic babacığım neden bizi bıraktın? <laughs>
Babacım diyor küçük zombi. Üzülmesin artık bebek Sonic.
Abi Sonic ağırlaşmaya başladı.
Kapatın çenenizi. Sonic baba olmasaydı şimdi o nükleer bomba bizi yok etmişti.
Yavaşça salayım mı abi?
Üç deyince üç.
<laughs> Baba. Artık ağlama bebek Sonic.
Sonic olmasaydı şu anda hiçbirimiz hayatta olmazdık. Onun sayesinde hayattayız.
O bir kahraman. Hayatımızı ona borçluyuz.
Seninle eskiden düşman olsak da sen benim kardeşimdin Sonic. Bunu sana kim yaptıysa bulacağım.
Ben ortama biraz uzam ama cenaze var dediler, geldim.
Artık mezarı kapatın zombi baba, küçük zombi, bebek Sonic, mezar daha fazla açık kalmasın.
Zombi baba, bırak ben de toprak atayım.
Senin şu an durumun çok kötü bebek Sonic. Seni anlayabiliyorum. Keşke Sonic hala aramızda olsaydı.
Üzülmeyin artık bu kadar. O bizi yukarıdan izliyor.
Şu anda üzülmemizi hiç istemezdi.
Bu yüzü hiçbir zaman unutma oğlum, tamam mı?
O bir kahramanın yüzü.
<laughs> Seni çok özleyeceğiz Sonic.
Sıra artık bende. Sonic'ten intikamımı aldım. Sıradaki hedefim çocuğu olacak. Önce şu infekte Sky'ı bayıltmam lazım. Bu buradayken onları kaçıramam.
Eee, bu da ne?
Infected Sky'a ne oldu böyle?
Bu dumanlardan iyisi.
<laughs> Küçük zombi.
<laughs> Neredesiniz? <laughs>
Siz benimsiniz, gelin buraya.
Shin Sonic, Titan Saat Adam yardım edin bize.
Lütfen kurtarın bizi bu Shadow Sonic'ten.
Kapatın çenenizi. Sizinle uzun bir yola çıkacağız.
Bıraksana bizi Shadow Sonic.
Geçin şu eve.
Neden bizi kaçırdın? Ne istiyorsun bizden?
Sonic'i öldürdüğüm gibi siz de öleceksiniz. Ama zamanınız şimdi gelmedi.
Sen mi öldürdün Sonic'i?
Kapatın çenenizi, sizin de zamanınız gelecek. Kapınızı kilitleyeyim de çıkamayın. Eggman acaba bunlar için ne düşünüyor olabilir ki? Ne güzel şimdi hepsini öldürebilirdim.
Hayır, bu olamaz. Üstümüze kilitlemiş bir de kapıyı.
Bebek Sonic açamaz mısın kapıyı gücünle? Nasıl açayım küçük zombi, ben babam mıyım sanki?
<laughs> Burada sıkışıp kaldık.
Arkadaşlar lütfen bize yardım edin. Aşağıdan videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ki buradan çıkabilelim. Lütfen arkadaşlar babamın intikamını alabilmem için like atın, kanalımıza abone olun, bildirimleri açın.
Siz eğer bunları yapmazsanız Sonic'in intikamını alamayız ve buradan kurtulamayız.
Aa, ne oldu bana, bayılmışım.
Kahretsin! O Shadow Sonic, zombi baba, küçük zombi ve bebek Sonic kaçırdı ve hiçbir şey yapamadım.
Zamanı neden durdurmadın?
Olan oldu. Shin Sonic, hız gücünü ve koku alma yeteneğini kullan. Her nereye götürüldülerse bul.
Merak etmeyin. O Shadow Sonic bizden arkadaşlarımızı koparamaz. Burada onların kokusu yok. Ama başka bir koku var. Ha, Squid Game askerleri.
Olduğun yerde kal Shin Sonic.
Ha, Squid Game askerleri. Biliyorum beni hiç sevmezsiniz ama yardımınıza ihtiyacım var. İçeri gir. Frontman'le görüş. Frontman.
Shin Sonic, seni hangi rüzgar attı?
Yardımına ihtiyacım var. Arkadaşlarım Shadow Sonic tarafından kaçırıldı.
Üzgünüm, sana yardım edecek durumda değilim.
Bana borcun var. Şimdi ödeşme zamanı.
Hmm, tamam, sana birkaç adam vereceğim. Pembe askerler, Bebek Sonic, küçük zombinin ve zombi babanın izini sürün. Anlaşıldı.
İnanamıyorum. Gerçekten de vere vere iki adam verdi. Nerede, yerini gösterin.
Yer tespiti kuzeyin kırk kilometre ötesini gösteriyor.
Kuzeyin kırk kilometre ötesi. Sanırım buradan gideceğiz. Nerede burası? Ha?
Siz Sonic bizi buradan. İçerideyiz.
Merak etmeyin, şimdi sizi çıkaracağım oradan.
Ana o ses de neydi öyle?
Allah kahretsin, tuzaklıymış burası. Aa, sizi kurtaracağım çocuklar.
Son anda geldi Shin Sonic.
Gel buraya bebek Sonic. İyi misiniz?
<laughs> Babamı kim öldürmüş biliyor musun?
Kim öldürdü söyle.
Shadow Sonic.
Ne dedin sen? Onu bulacağım.
Shadow Sonic dur, sana ihtiyacımız var.
Ana gitti bile. <laughs> Koşun, diğerlerine haber vermek zorundayız.
Onların da bilmesi gerekiyor.
İyi çocuğum, sonunda işe yarayabildin. O bebek Sonic'ten intikamımızı alabileceğiz.
Eggman, bir şey unutmuyor musun?
Tamam be tamam. Önce o bebek Sonic'e işkence edebilirsin. Ama o bana canlı lazım.
Peki ne zaman öldüreceğim?
Biraz daha sabırlı ol çocuğum. Onun da zamanı gelecek. Önce Sonic'in mezarına bir çelengimizi bırakalım. Sonic egzeler doğruca mezara.
Hepsini yok edin. Anlaşıldı efendim.
Ultimate Titan G-Man, şimdi Tuvalet Titan Saat Adam Infected Sky, sizi gördüğümüze sevindik çocuklar.
Özür dilerim. Saat gücümü kullansaydım belki de hiç kaçırılmış olmayacaktınız.
En azından iyi Titan Saat Adam.
Shin Sonic nerede?
Sonic amcam intikam için onları vurmaya gitti.
Adam yürekli çıktı Rıza Baba. Çocuklar, bu silahları alın.
Ana bu silahlar çok güçlü ama Ultimate G-Man.
Savaşa hazır olmalısınız.
Sonic Egzeler, toplayın şunları.
Neler oluyor? Bunlar nasıl bir anda gelebilir?
Aa, saldırın!
Uzak duyun lan Titan Saat Adam'dan.
Sizi de öldüreceğiz zombi baba ve küçük zombi. Nasıl Sonic'i yok ettiysek siz de öleceksiniz. Nükleer patlaması.
Zaman yavaşlasın!
Bu yavaşlıkta ne böyle? Hayır! Aferin Titan Saat Adam. Vaktinde yavaşlattın.
Ama daha fazla tutamayacağım. Aa!
Ee, uzak durun benden.
Infected Sky'dan uzak durun lan.
Siz şimdi görürsünüz. Bayıltıcı bombalarını yollayın. Ee, e, bu dumandan ne?
<laughs> Bu olamaz.
Aa!
Küçük zombi yardım etsin, sıkıştı burada. Uzak duyun lan arkadaşımdan.
Aa, seni de öldüreceğiz babanı öldürdüğümüz gibi.
Sen ne dedin lan? Aa, hız gücü.
Aa, ne oldu buna böyle birdenbire? Aa! Hadi götürelim şunları. Aa, zombi baba, küçük zombi. Bebek Sonic yardım edin.
Sizi var ya. Aa!
Lan arkadaşlarımızı bırakın.
Şimdi mezarı patlatma zamanı.
Hayır Sonic Baba. <laughs>
Allah kahretsin. Baba, baba. <laughs> Yerleri Sonic X'ler götürdüm ama şimdi ne yapacağız?
Sadece üçümüz kaldık. <laughs> Onları bulmalıyız. Takip edin beni.
Sizden öyle bir intikam alacağım ki
Hayatınızda unutamayacaksınız.
Kapatın çenenizi. Hepsi elimizde Shadow Sonic. Artık dünyayı ele geçirebiliriz.
ben onları öldürmek istiyorum.
Öldüreceksin de birazcık sabret.
Çok yoruldum.
Ama izlerini buldum. Arkadaşlarımı tam da buraya getirdiler. İşte aşağıdalar. Bebek Sonic, küçük zombi, zombi baba, sesime gelin.
Shin Sonic amca.
Hadi aşağıya iniyoruz. Arkadaşlarım aşağıda. Onlar burada tutuluyor.
Beni takip edin. Şimdi onlardan intikamımızı alma vakti. İşte hepsi burada.
Lan oğlum siz hayırdır la?
Arkadaşlarımı geri verin.
Söylüyor. Burası bende tamam. Burası temiz.
Gelin çocuklar gelin. Daha buranın aşağısı var.
O ses de ne? Zombi baba!
Hayır! Sizin ölmüş olmanız gerekirdi. İgmen!
Shadow Sonic saldırmaya devam et. Hepsi burada.
Şimdi hepinizi öldürebilirim işte. Hadi çocuklar devam edin, yenebilirsiniz onları.
Sonic sen nasıl öldürebilirsin Shadow Sonic?
Babamın intikamını alacağım senden.
Devam edin çocuklar. Bu çok güçlü.
İgmen daha neyi bekliyorsun? Patlatsana bombayı.
Bomba patlıyor.
Aa! Aa!
Bu nasıl mümkün olabilir? Hiçbir şey olmadı bunlara.
Zaman dursun.
Hayır, o Titan saat adamın hapishanede kalması gerekiyordu.
Allah seni kahretmesin İgmen. Sana güvenmiştim.
Aa, kaydım böyle.
Zaman atışı.
Sonic'in intikamı sonunda alınıyor.
Zaman devam etsin.
<laughs> Babamın intikamını aldık.
Çocuklar iyi misiniz?
Hepimiz iyiyiz. Bizi bulabildiniz.
Shin Sonic olmasaydı bulamazdık.
Hepiniz ona teşekkür edin. Arkadaşlar bugün Sonic'in intikamını aldık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla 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 izlemeyi unutma.
Hoşçakalın. Bay bay.